Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Gelişmeleri vermeye devam ediyoruz. Bugün beş Şubat iki bin yirmi iki arkadaşlar, hem memura hem işçiye hem emekliye enflasyon farkı şimdiden geldi. Daha bugün ayın beşi, daha Temmuz'a var beş aydan fazla ama arkadaşlar enflasyon farkı şimdiden geldi. Hayırlısı olsun, detaylara birlikte bakalım. Memur işçi ve memur emeklisi iki bin yirmi iki yılı maaşlarına yönelik zam hareketliliği Ocak ayı enflasyon açıklamasıyla birlikte başladı arkadaşlar. Memur işçi ve memur emeklisi iki bin yirmi iki yılı maaşlarına yönelik zam hareketliliği Ocak ayı enflasyon açıklamasıyla başladı. iki bin yirmi birin ikinci yarısında ulaşan enflasyon yüzde yirmi beş virgül kırk yedi oranda gerçekleşmişti. Kamu görevlileri memur emeklilerine de iki bin yirmi iki Ocak ayından itibaren geçerli olmak üzere yüzde otuz virgül doksan beş oranında iyileştirme yani zam yapılmıştı, hatırlarsınız. Ocak ayı enflasyonun aylık yüzde on bir virgül on gelmesiyle birlikte memurlar ilk aydan enflasyon far-, farkı almaya hak kazandı arkadaşlar. Sadece memurlar değil, işçiler de. iki bin yirmi iki yılının ilk altı ay için memurlara yüzde beş zam yapılacaktı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu oranı yüzde yedi buçuğa yükselttiğini duyurmuştu. Memur ve memur emeklileri toplu iş sözleşmesine kaynaklanan zam haklarını sabit olarak alacaklar. iki bin yirmi iki yılının ilk yarısı için yüzde yedi buçuk, ikinci yarısı için ise yüzde yedi zam verilecek. iki bin yirmi üçün ilk altı ay için yüzde sekiz, ikinci altı ay için de yüzde altı zam yapılacaktı memurlara arkadaşlar. Kamu işçilerinin ise altı ayda bir yüzde beş zam alacaklar biliyorsunuz kamu çerçeve protokolüne göre arkadaşlar. Onlar için de yani Temmuz ayından itibaren şimdiden yüzde altı enflasyon farkı oluşmuş durumda arkadaşlar. Şimdiden arkadaşlar bakın daha Ocak ayında yüzde on bir enflasyon oluştu. Temmuz ayında kamu işlerine yüzde beş zam verilecekti. Şu an toplam enflasyon sadece bir aylık ikinci altı ay için, yani iki bin yirmi iki yılının ilk altı ay için yüzde on bir olduğu için şimdiden yüzde beş zam artı yüzde altı da enflasyon farkı cepte arkadaşlar. Enflasyon rakamının aylık bazda yüzde yedi buçuk ilk aydan aştı. Enfla-, Ocak ayında enflasyon aylık bazda yüzde on bir virgül on oranında gerçekleşince memurlara yüzde üç virgül altı oranda enflasyon farkı şimdiden gelmiş oldu. Kamu işlerine ise yüzde altı enflasyon farkı şimdiden yine gelmiş oldu. Önümüzdeki beş ayda ortalama yüzde beş enflasyon olursa toplamda son altı ayda yüzde otuz altı enflasyon olmuş olacak ve işçi, memur ve emeklilere Temmuz ayında en az yüzde otuz altı oranda maaş zammı gelmiş olacak arkadaşlar. Tabii ki önümüzdeki beş ayda yani Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında aylık enflasyon yüzde beş olursa arkadaşlar toplam yüzde otuz altı maaş zammı gelecek arkadaşlar maaşlara. Ancak memur ve memur emeklileri bu farkı Temmuz ayında alacaklar maaşlarda fark olarak görecekler. İşçiler de aynı şekilde arkadaşlar.
Enflasyon farkı Ocak ve Haziran dönemlerindeki tüfedeki aylık bazdaki artışlarla hesaplanıyor. Bundan sonraki süreçte önümüzdeki beş ayında aylık tüfeleri hesaplanarak memurların ve işçilerin alacakları maaş farkı ortaya çıkacak. Son yapılan zamlarla birlikte en düşük memur maaşı altı bin dört yüz yirmi dokuz T L'ye, en düşük memur emeklisi maaşı da dört bin iki yüz seksen dokuz liraya yükselmişti. iki bin yirmi bir yılının ikinci altı aylı döneminde enflasyon yüzde yirmi beş virgül kırk yedi gerçekleşirken kamu görevlileriyle memur emeklilerinin aylık ve ücretlerinde enflasyon kaynaklı artış ve ilave zam ile birlikte iki bin yirmi iki yılı Ocak ayında geçerli olmak üzere toplamda yüzde otuz virgül doksan beş iyileştirme yapılmıştı. Artı kamu işlerinde enflasyon farkı oranında yüzde yirmi beş virgül kırk yedi artı yüzde iki buçukta zam yapılmıştı arkadaşlar, hatırlarsınız. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdiden Ocak ayı itibariyle enflasyon farkı dediğim gibi oluştu. Eğer yüzde beş civarı çıkarsa bu son beş aylık enflasyon ay ay, yani arkadaşlar en az bir yüzde otuz beş civarı maaşlara zam gelecek gibi görünüyor önümüzdeki yaz. Diyorum, videoyu burada bitiriyorum. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar.